Cüneyt Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sizleri sormalı.
Evdesiniz siz de. Herkes evde.
Evet, hepimiz evde karantinadayız.
Değil mi? Yani vallahi hem bugün iş sağlığı güvenliği açısından da benim de sorularım olacak. Ben de bir İK'cı olarak katılımcılarımız da var. Bizi YouTube'dan da izliyorlar. Daha sonra da YouTube videolarımızdan BNC Turkey ve HrAnalitik YouTube kanallarımızdan da izleyiciler olacaklar. Bugün önemli bir konu bence. Böyle hep iş sağlığı güvenliği benim de geçmişte sorumlu olduğum, yönetirken de çok dikkat ettiğim alanlardan biri.
Evet.
Çok riskli gerçekten. Yani millet mutfakta su içerken ben acaba yere su dökülmüş mü diye baktığımı çok hatırlıyorum. Çok da titiz bir insan değilimdir. Hani tez canlı da bir insan değilimdir ama yasayı bildiğiniz zaman, yaptırımları bildiğiniz zaman, bir de insan hayatının değerini bildiğiniz zaman iş sağlığı güvenliği olmazsa olmaz bir konu.
Hı hı.
Gerçekten de ben de çok memnunum konuyu sizle konuşacak olmaktan.
<clears throat>
Birkaç şey daha söyleyeyim. Hem katılımcılarımıza hem izleyicilerimize. Şöyle bir şey, Nisan ayı için biz oldukça fazla BNC Turkey ve HrAnalitik olarak oldukça fazla webinar, fazla diyorum artık, hani inşallah sıkılmamışlardır.
Hı hı.
Dijitalleşmeden tutun, iş sağlığı güvenliğine, iş hukukundan tutun birçok konuya. Ama bu konunun çok teşekkür ediyorum ben size katılımınız için. Çok önemli bir konu.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı sağladığınız için.
Ne demek, ne demek? Değerli bilgilere sahipsiniz. Bunları bizle paylaşacak olduğunuz için teşekkür ediyorum şimdiden diyorum.
Sağ olun.
Küçük bir hatırlatma da yapayım. Bizi hranalitik.com, bncturkey.com'dan takip edebilir izleyicilerimiz. Burada genel amacımız hani böyle sırf reklam değil. Asıl amacımız arkadaşlar işe yarar videolar, işe yarar içerikler üretmek. Ben yıllarca danışmanlık tarafında da çalıştım.
Hı hı.
Birkaç holdingde de faaliyette bulunma şansım oldu. Orada danışmanların hep böyle bir şey yapıp çıkmalarından çok rahatsız olurum. Bu durumda ücretsiz webinarlarımız da var. Birçok hizmetimiz var diye de hatırlatayım. Yine Cüneyt Bey de bizimle BNC ailesiyle birlikte de çalışmakta. Deyip iş sağlığı güvenliği açısından Cüneyt Bey isterseniz siz de kendinizi bir tanıtın izleyicilerimize ve sonradan izleyeceklere. Ne dersiniz?
Peki. Avukat Cüneyt Alihan Danar, DNR Hukuk Bürosu'nun kurucusuyum. İş hukuku ve sosyal güvenlik hukuku uzmanıyım.
Hı hı.
Uzmanlık alanım içerisine iş sağlığı güvenliği de doğrudan girmekte. Hem iş sağlığı güvenliğinin teknik kısmı hem de bunun hukuki sonuçları uzmanlık alanımız içerisinde.
Hı hı.
Bizim hukuk büromuz sadece uzmanlık alanında faaliyet gösteriyor. Bu alanda BNC Turkey'in değerli katkılarıyla, destekleriyle seminerler düzenliyoruz. Bu anlamda üniversitelerde dersler de söz konusu oluyor.
Hı hı.
Olayı, çalışma hayatını sadece iş kanunundan ibaret değil,
Hı hı.
Çalışanları her açıdan etkileyen bütün unsurlarda değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Zaten bu anlamda Emre Bey, sizin de yaptığınız insan kaynakları yöneticiliği de çok büyük gelişim gösterdi. Sadece personel yöneticiliği değil, artık insan kaynakları şirketlerin de bir yüzü olmaya başladı ve pek çok mevzuata hakim olmayı gerektiriyor. İşte biz D&R Hukuk Bürosu olarak danışmanlık verdiğimiz şirketlere insan kaynaklarına dirsek teması ile her alanda destek sağlıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Bugünkü birlikteliğimizde de tabii ki bu koronavirüsün çalışma hayatına etkilerini, çalışanların haklarını ve neler yapabileceklerini değerlendireceğiz. Ama ondan önce sosyal medyada neredeyse hiç değinilmemiş olan iş sağlığı güvenliği kısmına biraz değinmek istiyorum.
Çok önemli bir konu. Ben bunu çok önemsiyorum Cüneyt Bey.
Çünkü bu virüs başladıktan sonra ülkemizde bir takım tedbirler alındı.
Buyurun.
Hemen girişi yapmak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Bir takım tedbirler alındı. Bazı sektörlerdeki iş yerleri İçişleri Genelgesiyle zorunlu olarak kapatıldı. Fakat bu zorunlu olarak kapatılan iş yerlerinin dışında kalan iş yerlerinde hayat devam ediyor. Ve burada çalışanlar için bir takım önlemler alınması istendi işverenden.
Hı hı.
Fakat bu önlemler koronavirüsü durdurmaya yetecek mi? Kesinlikle yetmeyecek. Çünkü inanılmaz şekilde hızlı ve nereden yakalanacağı da belli olmayan bir virüsle karşı karşıyayız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi buradaki sıkıntı şu: kapanan iş yerlerinde zaten çalışanlar evlerinde. Onlar açısından başkaca sıkıntıları, iş sözleşmelerinin devam edip etmeyeceği, ücret alıp almayacakları ve haklarına zaten değineceğiz. Ancak önemli olan, benim asıl değinmek istediğim nokta, iş sağlığı güvenliği açısından halen çalışmak zorunda kalan işçilerin hukuki statüsü. Şimdi iş sağlığı güvenliği konusu bizde pek çok mevzuatta, pek çok kanun ve yönetmelikte düzenleniyor. En temel ikisini hepimiz biliyoruz. Biri 5510 sayılı Sosyal Sigortalar Genel Sağlık Sigortası Kanunu, biri de 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu.
Hı hı.
Şimdi bu kanun uyarınca ben hemen bazı belgelerimi de kendimce açıyorum.
İşverenlerin özellikle alması gerektiği tedbirler anlamında 6331 sayılı kanun oldukça yol gösterici. İşverenin genel yükümlülüğünü düzenlediği 4. maddede her şeyden önce işverenin çalışanların işle ilgili sağlık ve güvenliğini sağlamakla yükümlü olduğu belirtilip bu çerçevede alması gereken önlemleri tek tek yazıyor. Buna zaten hepimiz vakıfız.
Hı hı.
Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Uzun uzun satır satır okumayacağım ama genel itibariyle şunu söylemek mümkün.
Hı hı.
İşveren her türlü iş kazasını önlemek, bunun için risk değerlendirmelerini yapmak, meslek hastalıklarını önlemek, bu konuda çalışanlara eğitim ve bilgi verilmesi dahil her türlü tedbiri almak zorunda.
Peki, burada bir araya gireyim. Yani çok güzel bir nokta. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu önemli. Bahsettiniz. Yani yeni dönemde de şimdi koronavirüsü var. Yani işe gitmek zorunda olanlar var. Burada katılımcılarda İK yöneticileri var. İzleyenler de LinkedIn'de paylaşılıyor, YouTube'da paylaşılıyor. Yani bu yeni durumdaki koronavirüsü direkt net sorayım. Bir iş kazası mıdır? Bunun için önlem almamız gerekiyor mu? Yani alacaksak da nasıl önlemler? Hani bunu bir sormak isterim size Cüneyt Bey.
Tamam, çok güzel. Çok güzel bir konuya değindiniz. Şimdi iş kazası zaten kanunumuzda sayılıyor.
Hı hı. Sayılıyor. Hı hı.
5510 sayılı kanunda zaten iş kazası her şeyden önce iş yerinde meydana gelen kaza diye başlar kanunda.
Hı hı.
Yani iş yerinde meydana gelen her kaza iş kazasıdır. İşin yürütümü sırasında iş yerinde olmasa bile nerede olursa olsun işveren tarafından görevlendirilip de işin yürütümü nedeniyle bir kazaya uğrayan işçinin olayı da iş kazası olup işveren de bundan sorumludur. Koronavirüs yayılması çok hızlı olan bir virüs ve bu noktada işin yürütümü esnasında iş yerinde veya dışarıda işini yaparken bu hastalığa yakalanan kişi açısından bu iş kazasıdır.
Evet.
Bunda herhangi bir tartışma söz konusu değil. Mesela şu anda dışarıda sokakta gezen en çok kuryeler var.
Hı hı.
Çünkü herkes evinden sipariş ediyor her şeyi. Kuryelerin herhangi bir şekilde bu hastalığa Allah korusun yakalanması halinde bu kesinlikle bir iş kazasıdır ve işveren bundan sorumludur. Fabrikalarda ya da iş yerlerinde, ofislerde çalışan işçiler açısından da bu hastalığa yakalanmaları bu olgunun iş kazası olmasını engellemiyor.
Hı hı. Bu bir iş kazasıdır.
Bu noktada işverenlerden bir takım tedbirler alınması istendi. Bunları hemen hemen tüm işverenlerin uygulaması gerektiğine inanıyoruz.
Hı hı.
Yani uyguluyor olması lazım. Bu tedbirler nedir? İşte 1,5 metre mesafe kuralına uyması ya da en az 1 metre aralıklı çalışması bütün çalışanların. Ondan sonra yemekhanede yan yana oturmamaları, yemekhanede sıraya girerken, yemek almak için sıraya girerken bir takım mesafeleri uymaları, her şeyden önce <clears throat> işten eve,
Hı. Bu yasal bir şey. 1,5 metre kuralı, değil mi?
evet,
Yasal olarak aslında ihlali durumunda bir, değil mi?
uymak zorunda.
Uymak zorundayız buna.
Ondan sonra gün içerisinde belirli dönemlerde ateş ölçümü yapılması, çalışanlara ücretsiz bir şekilde maske ve eldiven dağıtılması ve bunların sürekli değişim halinde olması.
Hı hı.
Mesela maskelerin günde birkaç defa değişmesi lazım.
Hı hı.
Eldivenlerin keza. Hiçbir şekilde maliyete değinilmemesi lazım. Zaten 6331 sayılı kanunda iş sağlığı güvenliği önlemlerindeki maliyetler çalışanlara yansıtılamaz diye açık ve emredici bir hüküm var.
Hı hı.
Bunun dışında servisler çok önemli. Servislerde kesinlikle yan yana oturması engellenmeli çalışanların. Bu konuda işverenlere gönderilen genelgede herkesin, yani bütün servisi kullanan kişilerin kendi oturdukları yere, yani hep aynı yere oturmaları gerektiği belirtiliyor.
Bir de bu var. Bu da önemli bir şey.
Ancak sosyal mesafe, bu önemli bir nokta. Çünkü başkasının oturduğu yere oturursa oradan virüs kapma riski daha yüksek olacak.
Hı hı. Doğru.
Ancak servislerin sayısını artırmak zorunda işveren.
Böyle bir durumda evet.
Servislerdeki kişi sayısı en az yarı yarıya düşürülmeli.
Hı hı.
Bunlar birbirinden ayrı ayrı, yan yana değil, fakat birer koltuk mesafe, en az birer koltuk mesafe olacak şekilde oturmalı. Ve işverenler de bu tedbirlere riayet etmek zorundalar.
Peki burada bir şey söylesem. Diyelim ki riayet etmedik. Yani şu an bakanlık çalışanları da evden çalışanlar var. Kim bilecek dedik. Ama bunu tabii ki insan hayatı olarak tabii ki çok önemli zararları olacak. Onu vicdani ve insani tarafını da hani bir kenara bırakmayalım ama aklımızda kalsın.
Hı.
Bir çalışanımız koronavirüsü kaptı. Dedi ki ya bundan da ciğerleri olumsuz etkilendi ya da vefat etti diyelim. Bu bir iş kazası olarak sayılıp çalışanın ailesi veya kendisi tarafından da bir dava konusu olabilir, değil mi? İnsani tarafı da tabii ki çok önemli bunun ama iş hukuku açısından, iş sağlığı güvenliği açısından da burada büyük bir risk görüyoruz. Doğru mudur?
Kesinlikle doğru ve zaten sözlerimin başında bunun bir iş kazası olduğu ve işverenin de bundan sorumlu olduğunun tartışmasız olduğunu söylemiştim.
Tartışmasız. Bunu hani biz İK'cılar
Tartışmasız. Hayır, bu iş kazası mıdır, değil midir? Bu konuda hukuki anlamda herhangi bir tartışma söz konusu değil.
tamam.
Bu bir iş kazası.
Altını çizmek için söylüyor. Tabii.
Tabii bu bir iş kazası olduğu için de işçinin çeşitli hakları var. Tabii Allah korusun ama kötü senaryoları konuşuyoruz.
Hı hı.
İşçinin veya bir ölüm anında hayatta kalan yakınlarının kesinlikle işverene karşı maddi ve manevi tazminat dava açma hakkı bulunuyor.
Hı hı.
Hatta koronavirüse yakalanıp iyileşmiş bile olsa işçinin her zaman için maddi ve manevi tazminat dava açma hakkı var.
Olsa.
Ama ölüm gerçekleştiğinde bu sefer hayatta kalan yakınlarının maddi manevi tazminat dava açma hakları var. Ayrıca şikayete tabi olmamakla birlikte bu iş kazasında işverenin Türk Ceza Kanunu anlamında adam öldürme ya da adam yaralama suçlarından yargılanması da söz konusu.
Bu önlemleri almadığı için.
Yani koronavirüs sebebiyle, evet, koronavirüs sebebiyle örneğin Allah korusun bir ölüm meydana geldiğinde işveren adam öldürme suçundan, hataen adam öldürme suçundan yargılanır. Tabii iş kazasıyla bağlantılı olarak işçilerin bir takım, yani bu virüse yakalanmadan önce yapmaları gereken ve sahip oldukları bir takım haklar var. Asıl bunlara değinmek lazım.
İşçilerin yapmaları gerekenlere geldik. Doğru mu?
İşçilerin evet bir takım hakları var.
Hı hı.
Örneğin bakın 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nda işçinin alınmayan iş sağlığı güvenliği önlemleri sebebiyle çalışmaktan kaçınma hakkı bulunuyor. Bu çok önemli bir haktır.
Hı hı.
Kanunun 13. maddesine göre ciddi ve yakın tehlike ile karşı karşıya kalan işçinin işverene müracaat etme hakkı var. Yani işçinin işverene gidip ey işveren burada örneğin ne dedik? 1,5 metre mesafe kuralı, eldiven ve maske dağıtımı dedik, ateş ölçümü, gerekli tedbirler.
Hı hı.
Bunlar iş yerinde alınmıyorsa veya serviste servis sayısı arttırılmıyorsa, eski düzende gidip geliyorsa o zaman işçiler öncelikle işverene müracaat edip gerekli tedbirlerin alınmasını istemek zorundalar.
Hı.
Bu onların en doğal hakkı.
Bu tedbir alınmadığı takdirde işçilerin çalışmaktan kaçınma hakkı var. Yani iş yapmama, işe gitmeme ve çalışmama hakkı var.
Hı.
Bu çok önemli ve bu çalışmadıkları süre boyunca da ücretleri kesilmez işçilerin. Bu noktada sendikaların, evet kesilmiyor.
Kesilemez de.
Yani işçi işverene, ey işveren burada şu tedbiri al dediğinde işveren bu tedbiri almazsa işçi işverene bir ihtarname göndererek bu tedbirler alınıncaya kadar çalışmaktan kaçındığını bildiren bir yazı göndermeli.
Hı hı.
Ve bu tedbirler alınana kadar işçinin çalışmadığı süredeki tüm ücret ve hakları ödenmek zorunda.
Hı hı.
Kanun emredici hükmü. Bu konuda sendikaların çok değerli çalışmaları var. Özellikle DİSK'in bu konudaki çalışmaları çok önemli.
Hı.
Bu konuda DİSK, örneğin Birleşik Metal İş Sendikası, çünkü metal iş kolunda çok yoğun buna rastlanıyor. Birleşik Metal İş Sendikası'nın üyelerine, yani işçilere göndermiş olduğu bir örnek yazı var. Müsaade ederseniz bu yazıyı bir okuyayım. Bu işverene verilmesi gereken bir yazıdır.
Tabii.
Ve biraz önce bahsettiğim çalışmaktan kaçınma hakkının kullanılacağına dair bir örnek yazıdır.
Hı hı.
Giriş kısımlarında onları atlıyorum. Burada
Asıl böyle core olan noktası nedir?
tabii koronavirüsün çıkması, yayılması, bunun için bir takım tedbirlerin alınması gerektiğine ilişkin önemli bir girizgah var. Onu geçiyorum. Önemli olan nokta şu. Diyor ki, işverene hitaben verecekleri yazıda, insanların yakın mesafede bulunmaması virüsün bulaşmasını engelleyen en önemli faktör olup tüm yetkililer evde kalın çağrısı yapmaktadır. Buna karşın iş yerine servis ile gelmem, üretim esnasında zorunlu olarak diğer çalışanlar ile yakın temasta bulunmam, yemekhane, soyunma dolaplarının bulunduğu alanlar ile iş yeri giriş çıkışında diğer arkadaşlarım ile zorunlu olarak yan yana olmamız nedeniyle virüsün iş yerinde ortaya çıkması ve bana bulaşması içten bile değildir.
Hı hı. Hı hı.
Kaldı ki iş yerinde salgından korunmamız için yeterince ve etkili önlem de alınmamıştır. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu 13. maddesinde belirtilen, biraz önce okuduğum madde bu, ciddi ve yakın tehlikenin önlenemez olduğu durum ortaya çıkmıştır.
Hı hı.
Ciddi ve yakın tehlike önlenemez olduğundan İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu 13. maddesi uyarınca çalışmaktan kaçınma hakkını kullandığımı, 14 günlük karantina süremi aşağıda yazılı adreste geçireceğimi, bu ev adresi oluyor, Sürenin sonunda işbaşı yapacağımı bildirir.
Hı hı. Hı hı.
Bu sürede ücretli izinli sayılmamı ve iş yerine tüm önlemlerin alınmasını talep ederim.
Hı hı.
Bu yazıyı iş yerine yazılı olarak da verebilirler. Noter marifetiyle de gönderebilirler. Ama servisle iş yerine gelip bu yazıyı verip ondan sonra işten ayrılıp evlerine geri dönebilirler. Bu yazının mahiyeti şu noktada önemli Emre Bey. Bu bir istifa yazısı değil.
Buyurun.
Bu işverene gerekli iş sağlığı güvenliği tedbirleri alması için uyarı yazısıdır ve bu tedbirler alınıncaya kadar ben evde oturacağım, çalışmıyorum ama benim ücretim de ödenmeli şeklinde bir uyarı yazısıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani dinleyenlerin aklına şey gelebilir, bu yazıyı verince istifa mı etmiş oluyoruz?
Hı.
Bu kesinlikle istifa değil. İşveren istifa gibi çıkış yapsa bile açılacak olan davada örneğin burada açılması gereken en önemli dava işe iade davasıdır.
Hı hı.
İşe iade davası kazanılır veya kıdem tazminatı davası açılır, kazanılır. Bu hakkın kullanılmasının en önemli amacı işçinin sağlığının korunması olup işçi bu dönemde çalışmama hakkını kullanıyor. Bu hak da kanunun emredici hükmünden kaynaklanıyor Emre Bey.
Peki.